Evet arkadaşlar, kanalımın ismi Windows 10'du. Ancak ben şimdi başka bir Samsung'dan güvenlik bilgisi diye bir şey buldum. Bunu çekeceğim. Çabuk çabuk konuşacağım çünkü böyle bir günde çok fazla video çekmekten yoruluyorum. Onun için çabuk çabuk konuşacağım. Bu başları zaten gerekmiyor. Siz zaten bakmışsınızsa olabilir arkadaşlar. Zaten şimdi hepsi görünüyor. Yani bu yazılar görünüyor. Ben bunları okuyacağım. Hasarlı güç kablolarını, fişleri ya da gevşek elektrik prizlerini kullanmayın. Güvenilir olmayan bağlantılar elektrik çarpmasına veya yangına sebep olabilir. Islak ellerle vücudun başka bir ıslak kısmı ile cihaza, güç kablosuna, fişleri veya elektrik prizine dokunmayın. Aksi halde elektrik çarpmasına sebep olabilir. Güç kablosunu çıkartırken çok fazla çekmeyin. Aksi halde elektrik çarpmasına veya yangına sebep olabilir. Güç kablosunu bükmeyin veya zarar vermeyin. Aksi halde elektrik çarpmasına, yangına sebep olabilir. Cihaz şarj olurken ıslak ellerinizi cihazınıza dokundurmayın. Aksi halde elektrik çarpmasına sebep olabilir. Şarj cihazınızın pozitif ve negatif uçlarını doğrudan birbirine bağlamayın. Bunu yapmanız yangına veya ciddi yaralanmaya sebep olabilir. Arkadaşlar pozitif ve negatif uçları şu kısmı var ya ve şurası. Bakın bunlar pozitif ve negatif uçlar. Bunlar doğrudan birbirinize bağladığınızda birazcık elektrik çarpması olabilir. Tam olamaz. Eğer çok hızlı şey yapmayın, yani böyle dikkatsiz yapmayın. Ne fazla konuştum ya. Fırtına sırasında cihazı dışarıda kullanmayın. Aksi halde elektrik çarpabilir veya cihaz arıza alabilir. Üreticinin onayladığı pili, şarj cihazını, aksesuarı ve birlikte verilen ürünleri kullan. Sıradan pillerin veya şarj cihazlarının kullanılması halinde cihazın kullanım ömrü kısalabilir veya cihaz bozulur. Ayrıca yangına veya pilin patlamasına da sebep olabilir.
Yalnızca cihazınız için özel olarak tasarlanmış ve Samsung tarafından onaylanmış pil ve şarj cihazını kullanın. Uyumsuz pil ve şarj cihazı ciddi yaralanmalara neden olabilir veya cihazınıza zarar verebilir. Samsung kendisi tarafından onaylanmayan aksesuarların veya birlikte verilen ürünlerin kullanımı sırasında kullanıcı güvenliğinden hiçbir zaman sorumlu olamaz arkadaşlar. Cihazınızı arka ceplerinizde, belinizde taşıma. Çok fazla basınç uygulandığında cihaz zarar görebilir, patlayabilir ve yangın çıkabilir. Çarparsanız veya düşerseniz yaralanabilirsiniz. Şarj cihazını cihazı düşürmeyin ya da darbe almasına neden olmayın. Arkadaşlar cihazınızı düşürürseniz çok çok kötü şey olabilir. Yani eğer çok yüksekten düşmüşse, hatta cihazınızın diyelim ki arka kabı açık değil, yani böyle kapalı, zaten yeni cihazlarda böyle, mesela diyelim 2017 cihazınız var, yere düştü diyelim, arkasındaki kapakta birazcık geri çıkma hissedebilirsiniz. Şarj cihazınızı düşürdüğünüzde pek bir şey olmaz. Ancak cihazınızı şarj cihazını sulu şeylere atmayın. Cihaz için de bu geçerli. Pili ve şarj cihazını kullanırken ve atarken dikkatli ol. Pili veya şarj cihazını asla ateşe atma. Pilin veya cihazı asla mikrodalga fırın, soba ve radyatör gibi ısıtıcı cihazların üzerine ya da içine koymayın. Cihaz aşırı ısındığında patlar. Kullanılan pili veya cihazı atarken tüm yerel düzenlemelere uy. Cihazı asla ezme veya üzerinde delik açma. Delik açmak garip gelebilir size. Bunun yapılması zaten de çok çok zor. Böyle ne diyeyim? Böyle bir tane daire bir demir yaparken kırabilirsiniz. Ancak bunu hiçbir yerde denemeyin. Yangın olabilir. Cihazı yüksek dış basınç altında bırakmayın. Aksi halde dahili kısa devre yapabilir ve aşırı ısınabilir. Cihazı, pili ve şarj cihazını koruyarak zarar görmelerini önleyin. Cihazınızı ve pili çok soğuk veya çok sıcak ortamlarda bırakmayın. Aşırı sıcaklıklar cihaza zarar verebilir.
Cihazınızın ve pilin şarj kapasitesini ve kullanım ömrünü azaltır. Pilin pozitif ve negatif uçlarını doğrudan birbirine bağlamayın ve bunun metal eşyalarla temas etmesini önleyin. Bunu yapmanız pilin arızalanmasına veya yangına sebep olabilir. Burada nedense yangına sebep olacağı da yazılmamış. Birazcık düşünülmemiş arkadaşlar. Ben size ekstradan bilgi verdim. <clears throat> Hasarlı bir şarj cihazını veya pili asla kullanma. Bu şekilde ya cihaz doğru çalışmayabilir veya uygulamalarda böyle kıpırdama veya uygulamalar böyle doğru düzgün çalışmayabilir yani. Bu da başka bir Samsung hakkında uyarı. <clears throat> Cihazınızı ısıtıcıların, mikrodalgaların, sıcak mutfak aletlerinin ve yüksek basınçlı kapların yakınında ya da içinde saklama. Pil sızıntısı olur. Cihazınız aşırı ısınabilir veya yangın çıkar. Cihazınızı havada yüksek oranda toz bulunan alanlarda kullanma veya saklamayın. Toz veya yabancı cisimler cihazınızın arızalanmasına ve yangın veya elektrik çarpmasına sebep olur. Çok amaçlı girişin ve şarj aletinin küçük ucunun sıvı maddeler, metal tozları ve kalem uçları gibi iletken malzemeler ile temas etmesini önleyin. İletken malzemeler kısa devreye ya da cihazınızda korozyon yaranmasına sebep olabilir. Korozyon olmasına sebep olabilir. Bu da patlama veya yangına sebep olabilir. Cihazı veya pili ısırmayın ya da emmeyin. Aksi takdirde cihazınız zarar görebilir veya bir patlamaya ya da yangına sebep olabilir. Çocuklar ve hayvanlar küçük parçaları yutar. Cihazı çocuklar kullanıyorsa doğru şekilde kullandıklarından emin olsanız iyi olur. Zaten ben çocuğum. Ancak artık ben Samsung bütün cihazların doğru kullanımını ben biliyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Elektronik olmuşum ben resmen. Cihazı veya verilen aksesuarları gözünüze, kulağınıza veya ağzınıza sokmayın. Bunu yapmanız boğulmaya veya ciddi yaralanmaya sebep olabilir. Hasarlı veya sızıntı yapan lityum iyon, yani lilon batarya kullanmayın. Lityum iyon pilinizi güvenli bir şekilde atmak için size en yakın yetkili servis merkezine başvurun. Arkadaşlar ikinci bölümün devamını da yapacağım. Bu birinci bölümdü. İkinci bölümü yarın yaparım arkadaşlar. Görüşürüz.